Zordayım ay, aney, aney. Zordayım ey, gülüm, gülüm. Zordayım ey, canım, canım. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kabak çorbası yapacağız. Hemen malzemelerimize geçiyoruz ancak önce lütfen kanalımıza abone değilsek abone olmayı, lütfen beğeni tuşuna basmayı ve aşağı yorum yazmayı unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Malzemelere geçiyoruz. Malzemelerimiz burada. Suyumuz var, sütümüz var, kabağımız var, unumuz var, karabiberimiz var, tuzumuz var, pul biberimiz var, sıvı yağımız var, tereyağımız var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada bu videoyu izliyorsanız ve ilk defa benim bu videomu izliyorsanız bu kabakların bu şekilde neden burada olduğunu soruyor olabilirsiniz. Bir önceki videomuzda ne yaptık? Sandal kabak yaptık. En kısa haliyle böyle anlatabiliyorum. İsmine gelirsek fırında. Wow! <laughs> Şey vardı ya Mehmet Ali Erbil'in şeyi. 41 yaşında. Wow! Anaokul terk. Wow! Benimki de biraz öyle. Fırında. Wow! Tavuklu. Wow! Beşamel soslu. Wow! Kabak sandal. Wow! Yaptık. O videoyu izlemediyseniz onu da şuradan veya şuradan bulup izleyebilirsiniz. Ne yaptık? Kabak sandal yaptık. Kabak sandal yapabilmek için ne yaptık? Kabaklarımızın içine oyduk. Orada oymuş olduğumuz kabaklar işte gördüğünüz gibi atmadık, sakladık. Bugün onlardan çorba yapacağız. Siz de eğer o tarifi yaparsanız onlar da böyle kalacak. Biliyorsunuz, lütfen çöpe atmayın. Böyle değerlendirin. Sıfır atık her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Doğamızı koruyalım, cebimizi koruyalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Çorbamızın yapımına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet tenceremiz var. Hemen altını açıyoruz. Aslında bir nevi bir beşamel gibi yapacağız. Kremalı gibi olacak. Kremalı kabak çorbası gibi olacak. Siz dilerseniz kremayla da yapabilirsiniz. Yani böyle daha uygun fiyatlı. Tereyağı kullanıyoruz. Tereyağı yoksa margarin kullanabilirsiniz. Sıvı yağ şu an yani yemeğin içi için çok tavsiye etmiyorum. Çünkü çözmeyebilir. Yani nokta nokta bulabilirsiniz. Ama üzerine yağ yakacağız finalde. Orayı sıvı yağ ile yakabilirsiniz ama gene tavsiye etmiyorum. Margarin ya da tereyağı kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi tereyağı kullanıyoruz. Niye sıvı yağ kullanıyorsun diye soracaksınız. Arkadaşlar yağın yanmaması gerekiyor. Tereyağını direkt atarsak, sadece tereyağı eklersek yanabiliyor. Sıvı yağ ile beraber attığımız zaman yağ yanmıyor. Bilginiz olsun, pratik bir bilgi. Sıvı yağımı döküyorum. Sıvı yağımı döktüm. Tereyağımı döktüm. Tereyağımın erimesini bekliyorum.
Çok pratik, çok basit ve çok lezzetli bir çorba. Ben bayılıyorum bu çorbaya. Acayip güzel oluyor. Bu arada bu çorbaya dereotu da giriyor. Ben şu an buraya koymayı unuttum. Malzemelerde dereotumuz da var. Yani finalde dereotu atınca ulan dereotu nereden çıktı demeyin. Yağım eridi. Unumu döküyorum. Unumu döktüm. Unumu kokusu çıkana kadar güzel bir şekilde kavuracağım. Dediğim gibi çok basit bir çorba. Zaten unun kokusu hemen gelecektir. Çok kavurmanıza gerek yok. Unun kokusu geldi. Önce suyumu ekliyorum. Suyumu döktüm. Hemen topaklanma olmasın diye açıyorum. Hızlı davranın burada. Hemen topaklanma yapar. İsterseniz bir çırpıcıyla da devam edebilirsiniz. Hemen açıyorum topaklanma olmasın diye. Kontrol ediyorum arada da. Diplerine böyle kaşığı iyice sürüyorum. Özellikle köşelere. Un köşelerde çok kalıyor. Şöyle bakıyorum. Hemen sütümü döküyorum. Sütümü döktüm. Karıştırmaya devam ediyorum. Dediğim gibi önemli olan topak olmaması gerekiyor. İyice köşelere şöyle bakın. Evet, iyice açtım. Hiçbir topak göremiyorum ben. Şimdi kabaklarımızı ekliyoruz. Kabaklarımı ekledim. Karıştırıyorum. Kapağımı kapatıyorum. Yaklaşık bir 20 dakika bu şekilde pişireceğiz. 20 dakika sonra tekrardan görüşmek üzere. An itibariyle 15 dakika oldu. Yani neye göre piştiğini anlayacağız diye soracak olursanız kabaklar yumuşayana kadar arkadaşlar. Kabaklar yumuşadı mı yani pişirme işlemimiz artık tamamen ermiş oluyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne yapıyoruz? Tuzumu döküyorum. Karabiberimi döküyorum ve pul biberimi ekliyorum. Karıştırıyorum. Baharatların miktarını yazmayacağım. Mutlaka damak tadınıza göre ayarlayın. Çünkü hani ben yazdığım zaman bilmiyorum ki sizin ağız tadınız nasıl ya da elinizdeki tuzun durumu ne, acı biberinizin yani pul biberinizin acılık oranı ne, karabiberiniz toz karabiber mi, çekme karabiber mi bilmediğim için sadece tuz, karabiber ve pul biber olarak yazacağım. Yani miktarını belirtmeyeceğim, bilginiz olsun. Damak tadınıza göre artık ayarlarsınız. Şimdi çorbamın altını kapattım. El blenderı ile beraber komple bir makineden geçireceğim. Çorbamız pürüzsüz hale geldi. Bu kadar yeterli. Pürüzsüz hale gelen çorbamıza ne yapıyoruz? Dereotunu ekliyoruz. Dereotunu döktüm. İyice karıştırıyorum. Dilerseniz dereotunu da atıp blenderdan öyle geçirebilirsiniz ama biraz ağza gelmesi daha lezzetli bir hal alıyor. Bilginiz olsun. Şöyle de bir bilgi vereyim. Ben normalde dereotu yemem ama bu çorbada çok güzel oluyor. Mutlaka dereotu tüketmeyen varsa böyle tüketmeyi deneyebilir. Çok faydalı bir bitki, çok faydalı bir sebze. Sebze oluyor değil mi? Bitki mi oluyor? Ne oluyor?
Ot. Çok faydalı bir ot. Evet, dereotumuzu ekledik. Çorbamızın şimdi kapağını kapatıyoruz. Şöyle kenara alıyorum çorbayı. Şimdi üzerine yağ yakacağız. Yağ yakma işlemine geçiyoruz. Yağ için malzemelerimiz burada. Tereyağımız var. Kırmızı tatlı toz biberimiz var. Siz dilerseniz pul biber de yakabilirsiniz. Nane de yakabilirsiniz. Margarin de yakabilirsiniz. Sıvı yağ ile yakabilirsiniz. Dilerseniz üstüne bir şey de katmayabilirsiniz. Burada şu an tercih meselesi ama benim tavsiyem tereyağı yakın ve kırmızı toz biberle yakın. Tatlıyla yaparsanız sizin için daha iyi olur. Herkes acı yemeyebilir. Hemen geçiyoruz. Ocağımın altını açıyorum. Kısığı alıyorum. Yağlarımı ekliyorum. Tereyağımı ekledim. Tereyağımın erimesini bekliyorum. Yağım erimeye başladı. Ben hemen çorbamı dolduracağım. Yağım eridi. İyice kızdı. Hemen toz biberimi ekliyorum. Son dokunuşumu yapmaya geçiyorum. Vallahi biraz yağ fazla kaçtı. Siz kaşıkla atın. Ben biraz gaza geldim. <laughs> Çok döktüm. Hemen karıştırıyorum. Bu rengi de işte acayip bir şey oluyor ya. Kesin daha lezzetli olmuştur da. Bu kadar yağlı içmenin de bir faydası yok. Dediğim gibi siz kaşıkla kibar kibar atın. Ya bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığıdır ya. Abartmayın. İçiyorum. Hemen tadına bakıyorum. Of. Ya biraz fazla kaçmış ama çok daha lezzetli olmuş. <laughs> İnkar edemeyeceğim, şu an çok lezzetli. Bakın gerçekten dereotu mükemmel bir tat veriyor. Mükemmel bir çorba içiyorum şu anda. Kaşık kaşık tutamıyorum kendimi. Of. Acayip güzel. Vallahi yaraladım. Beni bıraksan şu an bitiririm. Neyse kaydı keseyim de ben ondan sonra devam edeyim içmeye. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiysek beğen tuşuna basmayı, bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.